Evet, şu anda Sırma suya gidiyoruz. Sırma biliyorsunuz kaynak suyu. Bir, özellikle bir marketlerde bolda görülebilir.
Hedefiniz soldadır.
Evet, sır, Sırma'ya geldik bu arada.
Hani?
Navigasyon solda olduğunu söylüyor.
Nerede? Yok ya. Nerede? Yok ya hocam.
Hmm. Buralar ne güzel. Yani Sapanca'dan hafif çıktık. Bir köy havası, bir doğallık.
İleride miydi Sırma hocam?
Şelaleler.
Geride miydi ya?
O sola dön dediği yerde miydi acaba?
Acaba?
Navigasyon vardınız diyor. Dönelim biz en iyisi. Yayla alabalık. Evet. Bayağı bir tepede. Orası soğuk olur zaten şu anda. Serin olur. Natır köyün üstünde. Evet. Sapanca Mangalbaşı dört yüz metre ileride. Sırma su geride hocam. Dönemedik değil mi?
Öyle mi?
Dönemedik. Ha, burası ne? Şelale alabalık. Buralarda hep tesis. Geçen yıla göre daha iyi. Geçen yıla göre daha iyi sanki. Geçen yıl daha boştu bu tesisler. Mangalbaşı, kuzu çevirme. Devasa ağaçlar, yeşillikler. Sırma burası mı yoksa ya? Ha, sırma burada.
Yani burası.
Aa.
Nereden alıyoruz suyu hocam?
Geçen sene nereden girmiştik? Arabayla şu arabaları görmüştüm sanki ama.
Suyu nereden alıyoruz? Ha?
Burası yükleme yeri biraz ileride sanırım.
Ha, öyle mi? İçeri giremeyiz herhalde biz.
Yok.
Öyle mi?
Yok yok sanırım.
Suyu nereden alıyoruz?
Evet. Köpekler.
İçeriden mi alıyoruz hocam? Orası değil mi su alma yeri?
Geçen sene içeri mi girmiştik ya?
Şadırvan. Ha?
Şuradan mı girdik acaba? Sapanca Mangalbaşı. Işıkları görüyoruz şu anda. Su kenarında.
Nereden alıyoruz? Acaba?
Soralım mı?
Bir soralım bakalım ya şunlara.
Evet, buraya bir kule dikmişler ama. Reklam amaçlı sanırım.
Bir soralım, su nereden alabiliyoruz diye.
Suyu nereden doldurabiliriz? Su dolduracağız da ne, nereden doldurabiliriz? Ha, tamam.
Arabayla mı alacağım?
Yo yo. İ-
Şaşana dolduracağız.
Ge- e, geçen geçen sene doldurmuştuk da bulamadık.
Çeşme gibi şey. Vallahi ben de.
İçeride mi acaba?
Vallahi ben ilk defa geldim, bilmiyorum.
Aa, doğrudur.
Bir içeri girelim ya.
Ben de çeşme göremedim.
Vardı geçen sene de.
Ben de böyle çeşme suyu aradım burada, fabrikada susuz kaldık diye.
Allah Allah. Vardı vardı.
Yemin ediyorum bana diyor dereden doldu diyor.
Burada burada bu eski belediye başkanları hepsini açtırmıştı bir tane çeşme.
Doğrudur.
Dokuzunda da var.
Biz de yabancısıyız abi.
Dışarıda.
İlk defa geldik.
Dışarıda. Doğrudur. Halk kullanıyordu.
Bir soralım mı canım burada ya?
Bu şarkı size gelsin.
Kimse bilmiyor ya. Hayret.
Bunlar şimdi herhalde nakliye geldiler.
E su yerinde susuz kalmışlar ya. Hayret ya.
Evet.
Vatandaş da.
Şoför de susuz kaldım diyor.
Heh.
Abi <laughs> suyun kaynağındayız.
Suyun kaynağında susuz kalmışlar.
Suyun kaynağında ama tabii yol bilmek gerek. Sanırım biz şuradan gireceğiz.
Bir girelim bakalım hocam.
Geçen yıl girmiştik. Evet, buralar suları çok olan yerler. İleride sürekli dağlardan gelen sular var. Evet, Sırma'nın tesislerindeyiz.
Buradan bir girelim ya.
Meşhur, meşhur Sırma. Bu alan yirmi dört saat kamerayla izlenmektedir.
Arka girişinden ne bu diyor?
Yükleme boşaltma fabrikaları, fabrikanın arka. O tarafı söylüyor da.
Bu tarafa giremiyor muyuz?
Bir de, girelim bir hocam.
Ha?
Geçen sene almıştık sanki ya.
Çıkıyordu bize.
Bir soralım.
Gene kapuska çıkmış herhalde, kokusundan anladık. Ama çok vitaminli bir yiyecek tabii.
Burası da Sırma'nın garajı büyük ihtimalle.
Ve hattımda dinleyicilerim hazırmış. Ankara'dan Nevin hoş geldin.
Evet, şu ağaçlara dikkat edelim.
Nereden acaba alabiliriz suyu?
Kimse yok ki.
Ben de iyiyim. Nasıl geliyor sesim? Böyleyim.
Kimse de yok.
Kimse yok hiç.
Soralım oraya.
Amin inşallah hepimiz. Hadi bir tanıt kendini
Kime soracak ki?
Orada var bir kişi.
dinleyicilerimize.
Evet, Sırma tesislerinde damacaları, damacanalarımızı doldurmak için su arıyoruz. Çeşme vardı geçen sene, bu yıl bulamadık. Gerçekten Sapanca muhteşem yeşilliğe sahip. Harika bir hava var burada. Şu anda tertemiz.
Evet arkadaş su kaynağını soruyor. Bu arada zamanımız da kısıtlı. Saat dokuzda yasaklar başlayacak. Sokağa çıkma yasakları. Sakarya'ya dönmemiz gerekiyor. Aslında ileride güzel alabalık tesisleri, aşağıda şelaleler de var. Ama biz artık damacanımıza su doldurma amacımız olduğu için vakit de sınırlı. İşte sırma fabrikasından çıkan bir kamyon yükledi suyunu, kaynak suları, nakliyeciler şu anda ne yapıyor? Sırma sularını taşıyorlar. Zaten şurada görüyoruz. Burada koli koli paketlenmiş sırma suları. Ee, bunlar beş kiloluk halinde paketlenmiş. Evet, herhalde görevliye sordu arkadaş da geliyor şu anda. Evet. Köpek sesleri
Yolun herhalde hocam sol tarafında diyor ama. Bir bakalım.
var dedi değil mi?
Orada çeşme var diyordu. Bir bakalım bakalım var mı?
Vallahi biz herhalde Sapanca'ya vakit bulamayacağız, gezemeyeceğiz.
Sipariş vermeye geldiğinde sen, sen nesin role girsin. Hazır mısınız?
Evet, sırma tesislerinde
Önce siparişi için seni çağıracak. Hadi bakalım, müzik yükseliyor.
şu an ışıklar yanmaya başladı. Akşam oluyor.
on dokuz otuz.
Saat on dokuz otuz, yirmi birde yasaklar başlayacak. Sakarya'ya dönmemiz gerek.
Çeşme var dediler burada hocam.
Çeşme işte, çeşme dışı.
Nerede? Şu mu? Karşı mı?
Aa, evet, karşıda bir şey var. Acaba çeşme midir?
Hiç inanmadık sanki.
Öyle dediler mi?
Muhtemelen odur. Çok da uzak bayrak resmi.
Azıcık daha ikna edici ol lütfen.
O, o tarafa yanaşamayacağız mı şimdi?
Ha, direkt oraya mı yanaşalım? Doğru ya.
Suları, suları taşımak çok zor olur.
Ha, doğru doğru oraya yanaşalım. Ondan sonra gideriz. Doğru. Haklısınız.
Evet, çeşmeye atlayıp gittik. Bu arada sırma... Aa, bak.
Aa yok.
Sökmüşler. Hepsini bu yıl sökmüşler. İki oldu. Geçen yıl
Hocam herhalde bu özellikle dışarı vermiyorlar yine. Anladığım kadarıyla.
evet, dışarıya verme uygulamasını gel.
Bir de Lido'ya gidelim bakalım da ama herhalde
Dışarıya verme uygulamasını herhalde kestiler.
çok yanlış ama yani. Çok çok yanlış. Bu su normalde halkın da içebileceği bir şey.
Yani bu tamam, Sapanca halkı belki buradan su taşır ama zaten bu dışarıya satılıyor. Türkiye'nin
Hocam yani suyu zapt etmek diye bir şey olmaz ki.
Türkiye'nin dört bir yanına satılan,
Su bütün herkesin ortak malıdır.
Hayret yani. Vallahi hayret.
Evet, iki tane geçen yıl geçen yaz daha
Aracıyla gelenler alamadıktan sonra düşünebiliyor musunuz?
geçen yaz su aldığımız yerlerden ikisinden de çeşmelerin musluk borularının kapatıldığını gördük.
Çeşmeler kesilmiş.
O zaman biz su alamayacağız. İleride Sapanca Gölü gözüküyor şu anda.
Eren, videoya da bir bakalım da belki insaflı vardır içlerinde.
Evet, şu anda hedef Lido kaynak su tesisleri.
Vay be.
Şu gelen arabada tırda ne yapıyor?
Ve arkadaş.
Sırma sudan
E insanları sudan mahrum edecekler.
su götürecek.
Ya.
Evet, şurada bir ev gerçekten. Kışın belki burada biraz üşümüşlerdir. Çokça odun yakmışlardır ama doğalgaz yoksa burada.
Tabii.
Ama odun yakmışlardır ama kış, şimdi de Ekim ayına kadar keyfini sürecekler.
Burada odun.
Sapanca Adapazarı.
Tam yazlık yerler hocam bunlar ya.
Evet, şu geçen yılki tesisler boyanmış. Geçen yıl bunun fotoğrafını çekmiştik. Şu karşıda.
Evet, evet, evet.
Evet, geçen yıl boyalı değildi böyle. İnşaat halindeydi. Bakın, ahşaptan yapılmış şunlar. Evet.
Bungalov.
Evet.
Bungalov mu diyorlar?
Bungalov mu? Şunlar da daha villa tipi tarzı. Sarı boyalı. Büyük ihtimalle müşteri bekliyor, satılacak. Ama büyük paralara satılacaktır muhtemelen. Yani yazlık olarak kullanacak alanlar tabii ki.
Var zaten. Panjurlarını indirmiş adam.
Yazlık olarak kullanacak. Yağmur abla organik bal.
Ama acaba organik mi? O da, o da var yani, değil mi? Kestane balı falan.
Evet. Organik olduğunu yazıyor en azından.
İşte bal çok e, üstünde düşünülmesi gereken bir olay. Yani çok zor bilinebilecek bir şey.
Evet, şu anda Otel Farm, R C Otel Farm Cafe.
Şeyler bulup bu adamı doyuramam.
Bir tesis daha geçtik. Sapanca'da.
Nefes kesildi kamyonla.
E, tabi bu kamyonlarda doğal
Üstünde tavuk parçaları olan var ya, diyet değil mi?
doğal taş, traverten, döşeme, eskitme, patlatma. Evet. Bir mermer tesisine geldik. Granit, mermer, granit, traverten. Evet. Yani Sakarya'da demek ki granit de var.
Sapanca gerçekten
İşliyorlar buradan. Çıkarmıyormuş da işliyorlar.
Sapanca gerçekten turizmin başkenti. Kültürün başkenti. Evet, burada da çeşit çeşit hediyelik eşyalar, sepetler, kültür demişken Sapanca Bedesten A V M az önce içindeydik.
Güzel güzel. Yapamamak da bir program.
Yani işte dediğim gibi Kütahya Seramik'in sahibi buraya geliyor, beğeniyor, bu A V M yapıyor. Bunun bir katı da zaten Kütahya Seramik. İnsan iki saatte zor geziyor seramik alanını. Tabelamız Sakarya yirmi kilometre. Yakın.
Gül dibi nerede? Gül yaklaşıyor. Gül dibine girmemiz lazım.
Nereye?
Gül dibine girmemiz lazım.
Güldibi, Lido kaynak suyu.
O cami vardı herhalde orada. Gül dibinde bir, bir bakalım bakalım. Bu cami var ya, oradan gidiyor.
Evet, muhtemelen o da kapalıdır. Herhalde orta kapatalım, karar alıp kapattılar.
Karar almışlar ya.
Burası kapandıysa artık Doğan Çay kalıyor geriye.
Doğançay da zaten orada, orayı daha önceden kapattılardı.
Kapat.
Yani suya erişme imkanı tanımıyorlar.
Hmm.
Ee, bu çok kötü bir şey.
yüz elli bir
Artık
Güzel bir su Serdivan'a doğru giderken bulmuştuk bir şeyde. Orayı da bakayım da.
Doğan Çay da yani bir sene önce aldığımız su aldığımız yerler kapanmış.
Yani ama o da zaten dağdan geliyordu.
dinliyorum. Düzeyli ve ilkeli programlarınız için de teşekkür ediyorum.
Direkt dağdan geliyordu hocam, biliyorsunuz.
Yani dağdan geliyor.
Değil mi?
Fabrika herhangi bir masraf yapmıyor o suyu akıtmak için.
Bu buradan mı gidiyorduk?
Evet, Güldibi.
Gül dibine.
Güldibi burası.
Buradan mı giriyoruz?
Evet, camimiz. Tabii yeni cami.
Evet.
Yakın tarihte yapılmış. Girdik Güldibi'ne.
Acaba Güldibi mi? O da var.
Yani
Yoksa İstanbul Dere yolu diyorlar.
doğal yapım ev tarhanası ev.
Çocuklara soruyorlar.
Evet, gençler orada.
Selamünaleyküm.
Tibet dolaşmasına katılmak istiyorum demiş Mustafa.
Hayırlı, hayırlı akşamlar.
Aldım listeyi ama ilin yazmıyor Mustafa, hangi ilden?
Su alacağız da nereden alabiliriz? Su, su.
Lido.
Köp. Tamam.
Adım Bilal Aktaş, İstanbul'dan ben de katılmak istiyorum demiş. Bilal aldım listeye.
Tamam. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, adres tarifimizi aldık. Köprüyü geçince su var. İnşallah bu sefer var. Bunu kapatmadılar umarım.
Onlar da bilmiyorlar ki ama.
Onlar da bilmiyorlar tabii yani.
Yani belki yakın zamanlarda onlar da onlar da belki su almadılar.
Yakın zamanlarda kapattılar çünkü ben. O da olabilir.
Kapandıysa da artık bunu kapatmış olarak kapatmış olarak bu
Ama çok ayıp bir şey değil mi hocam? Köprüyü geçtikten sonra neresi?
köprüyü geçtik mi?
Hallederiz diye. Ben de
Pa köprüyü geçmiyor.
Ya burada da hocam, burada hal mi var?
Pa pazar pazar kurulmuş bugün buraya.
Pazar mı ya?
Küçük bir pazar alanı.
Allah Allah. Bak yumurta da varmış.
Bak burada komple bir satıcı arabasında.
Bir soralım. Köy yumurtası ne kadar abi?
Konya'dayım diye.
Bir soralım sana ya.
Köy yumurtası ne kadar? Selamünaleyküm. bir lira.
E, alalım ya oradan bir de lazım.
Evet. Yani hakikaten öyle. Öteki de seksen.
Öteki şey değil yani, fazla yapmıyorlar.
Öteki de seksen kuruş. Evet.
Buradan bir
Fındık hasat dedin ya, içim ürperdi diyor.
bir e,
Çisesinde diyor
o daha bizimkiler de yapıyorlar.
diyor. Bir de
on beş yirmi tane alalım abi be. yirmi tane. yirmi.
biraz kaçmam lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
otuz tane ver, tamam. Tamam abi. otuz tane ver.
Tamam dedi.
Olur olur.
Üst, üstüne kapat, kapatsak üstüne.
Ama
O kırılır, kırılır o, kırılır yolda. Olmaz ki. İp lazım ona abi ya.
hocam oraya bir açalım.
İp lazım, onu bağlaması lazım. Onu açarız da. Ya da o poşetin içine mi koyalım? Kitaplar var, tamam.
Hocam şey.
He, lastik geçir, tamam. Başka türlü olmaz ki ya.
Ama bu küçük mü?
O da olmadı.
Küçük yumurta ya bu.
Yani
Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika.
yardım et bakalım.
Evet, biraz da S M S'lere bakayım.
Köşeden yaptı, yaptı, oldu.
Konya'dan Esra abi, iyi ki maske var yoksa deli diyecekler diyor. Gül gülmekten bir hal oldum diyor. Yunus Altay İstanbul, katılmak istiyorum, çok keyiflisiniz diyor. Yunus'um aldım listeye.
Ben Adapazarı'nda büyük boyu alıyorum ya. Köy yumurtası. Serdivan A V M'nin orada sitesine gitmiş miydik?
Evet.
Küçük boyu veriyor ya. Ne yapacağım ben? Ama bir de e, esnaf da değil. Direkt atacak benim şeyimi.
Yani bir işi de bilmiyor.
Hiç. E, olur mu canım?
Yumurt.
Ben para vererek alıyorum. Adam bana fırçalayacak adeta. Görüyorsun. Ya böyle bir kaba saba insanlar olur mu hocam ya? Nasıl bir şeydir bu ya? Hayret.
Müşteri eskiden ne derlerdi? Veli nimettir derdi değil mi? Öyle değil mi?
Yani.
Ben de bir esnaf babanın oğluyum yani.
Nasılsın Murat?
Hayret ya. Adam
Evet.
bağlamadan etmeden atayım mı diyor şeye. Ya lan yumurta mı? Kırılır değil mi?
Ha, bağlamadan koyuyor.
Yani bir de büyük
Üstüne kapat. Araba sağ.
Harikasın. O zaman sen bölgede dur.
yumurtaları koymuş, küçük yumurtaları verecek bana.
Ben diğer dinleyicimize merhaba diyeyim.
O çift sarılı falan diyor da.
İyi maşallah.
Karşımızda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Köy yumurtası küçük olur diyor. Bilmiyorum, bilemiyorum.
Yok hocam, büyük yumurtayı alıyorum ben ya. İnanın.
Nasılsın?
Şimdi köprüyü geçtikten sonra hemen
Köprüyü geçtik şimdi. Köprüyü geçtikten sonra ne dedi?
Ben de iyiyim.
sağda mı dedi?
Sağda mı dedi, solda mı dedi, bir şey bakalım.
Neyse bakacağız.
Evet, İstanbul yolu. Yo, orası mı?
Bu tarafa doğru değil mi?
Nasılsın Mustafa?
Öyle.
Bakalım Lido'da da artık
Ben iyiyim. Bak şu an aklıma ne geldi biliyor musun?
suyu kapattılarsa
Yazın fındık toplamanın
gerçekten
Nerede?
kaçışını arıyordu ama tam tersi bir şey geldi.
Sağ tarafta mı dediydi?
Eğer ben buradan anons edersem Samsunlu dinleyicilerim bana yardıma gelir misiniz yazın kayınbabamdan kurtarmak için desem gelir misin Mustafa?
Şunlara soralım. İyi akşamlar. Burada su alacağımız yer neresi? Aşağıda. Tamam.
evet gördük. Gene mezarlık, her canlının sonu öyle.
Vallahi Vallahi söyleyeceğim, şu an aklıma geldi biliyor musun?
Tamam.
Nasılsın?
Güldibi mezarlığı.
Dinleyiciler bana diye geldiğimde sizi
Ee, su yerine geldi. Ha, bunu kapatmamışlar.
mangal yapacağım size.
Evet.
Şükür babaların hayrına herhalde mezar dibinde olduğu için bunu kapatmamışlar.
Mustafa, hadi bize bir kahve.
Evet. Ama bayağı sıra bekleyeceğiz galiba.
Ne yapalım hocam? Geldik artık.
Güzel tıbbi yayın.
Suyumuzu alacağız yani.
Evet.